Evet, bugün size yine kısa bir video çekip size lastik örgünün nasıl yapıldığını öğretmek istiyorum. Düzü öğrendik, tersi öğrendik. Şimdi her ikisi bir arada birleşince lastik oluyor. Şimdi onu başlayacağım. Şimdi 15 tane ilmek attım kısa çabucak bitsin diye, hani size daha rahat anlatabilmek için. Şimdi ilk ilmeğimize düz olarak başlıyoruz. Bundan önceki videomuzda düz örgünün, ters örgünün nasıl olduğunu göstermiştik. Şimdi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, sıra sonuna kadar böyle ilerliyoruz. Şimdi bir kazak, hırka ne yapacaksak düzle başlıyorsak düzle bitmesi gerekir. Yani tekli ilmek atmak zorundayız bunun için, düzgün çıkması için. Şimdi düzle başladık, düzle bitti. Şimdi örgünün arka tarafına geldik. Tabi düz ördüklerimiz önde, arkada ters oluyor. Şimdi bu sefer bir ters, bir düz. Şimdi arkada tersle başlamıştım. Tersle bitiriyorum. Şimdi örmek istediğiniz bir şeyin etek ucunu lastik uyguladığınız zaman bakın şöyle bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bundan sonra istediğiniz örgüyü üzerine uygulayabilirsiniz. İster düz örün, ister ters örün, ister modelli örün. Bu örgümüzün daha böyle elastik olmasını sağlıyor bu lastik. Düzle başladık, düzle bitirdik. İstediğimiz boyutta da yapabiliriz bunu.